Kurbanlar kesildi, etler parçalandı, kıymaydı, kuşbaşıydı derken şimdi en önemli ayrıntı etlerin nasıl saklanacağı. İşte uzmanından altın değerinde ipuçları.
Şu sağ elimde görmüş olduğunuz antrikot renginden, görüntüsünden anlayabileceğiniz gibi kullanıma uygun. Şu elimde görmüş olduğunuz taze olan antrikotumuzda sadece satışa uygun ama yemeğe uygun değildir. 24 saat dinlenirse veya 48 saat daha uzun sürelerde dinlenirse etten daha çok lezzet alınır.
Efendim Allah kabul etsin, etinizi kestiniz, kurbanınızı kestiniz. Ne yapacaksınız şimdi?
Ne yapacağız? Kuşbaşı, kıyma. Geri kalanına garibanlara dağıtılacak.
Kurbanlar kesiliyor, etler ihtiyaç sahiplerine dağıtılıyor. Peki kurban eti nasıl saklanmalı ya da uzun vadede nasıl muhafaza edilmeli?
Kestiğimiz ürünleri açık havada bırakmayalım. Dolabımızda muhafaza edelim.
Kurban Bayramı'nda kesimhanelerinin ardından evlerde de yoğun bir hazırlık başladı. Peki kurban eti nasıl dinlendirilmeli ve nasıl saklanmalı? İşte cevabı.
Kestiğimiz etlerimizi öncelikle 24 saat dinlendirelim. Ağzı açık bir şekilde dinlendirelim. Kilogram veya daha fazla şeklinde değil de 250 gramlık yarımşar kiloluk paketleme yapıp bunu derin dondurucudan muhafaza edip kullanacağımız zaman çıkarırsak daha sağlıklı olur.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da kurban etinde 24 saat uyarısı yaptı ve kesim sonrası kurban sahiplerinin dikkat etmesi gereken en önemli noktalardan biri de poşetleme kısmı.
Bakteri, parazit oluşumu daha fazla oluyor taze sıcak ette. Kurbanı kestikten sonra hemen bunu poşetlere almayalım. Yani sağlıklı olabilmesi için saklama kablarına biraz dinlendirdikten sonra dolabımızda ondan sonra poşetleme işlemini yaparsak daha iyi olur.
Uzmanlar kurban etini dondurucuda saklamak şart diyor.
Kesilen etleri küçük parçalar halinde saklayalım dolabımızda. Yani kullanmayacağımız etlerimizi derin dondurucuda saklayalım. İşte günübirlik misafirlerimize ikram edeceğimiz etlerimizi de normal dolaplarımızda saklayabiliriz.
Sabah erken kestik biraz. Evde ben açtım biraz. Dinlendirdik. Sonra burada kıymaya getirdik. Ufak böyle paketliyoruz kıymaları. Kıyma yaptırıyoruz. Daha sonra derin dondurucuya koyuyoruz.